Evet arkadaşlar, Oyna Kazan serisi de hoş geldiniz. Bugün Binance'ın yaptığı buton tıklama oyununu oynayacağız. Sizle beraber denemek için ben de beklettim. Şimdi Twitter hesabımıza giriş yapıyoruz. Burada Binance hesabına geliyoruz. Ve Binance'ın paylaştığı zaten burada sabitlemiş. Play Now dedikten sonra sizi buraya atıyor. Burada giriş yapıp Twitter hesabınıza ya da Binance hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Ayrı ayrı da giriş yapabiliyorsunuz. Ayrı ayrı giriş yapın. Biriyle kaybederseniz belki diğeriyle kazanırsınız. Şimdi ben Twitter'da denedim. Çözdüm neyin ne olduğu. Çok basit. Buradan onaylıyorum. Binance'a da giriş olarak tıklıyorum. Daha sonra bilgilerimi dolduruyorum. Ve buranın içerisine girmiş olduk. Buradaki amaç belli bir sayı limiti veriyorlar. Tam o aralıkta basmak. Yani bunları neye göre belirledikleri hiç belli değil. Ama hep kaybettiğiniz olarak gördüm. Ben hiç kazananı görmedim daha. O yüzden neye göre durduruyorlar, neye göre kazandın diyorlar bilmiyorum. Basmaya başlayalım biz. Arka arkaya basmanız gerekiyor böyle böyle. Bu ekranda da zaten diyor ki siz bastıktan sonra aynı süre sonra birisi bastı, tekrar deneyin. Arka arkaya basmamız gerekiyor o yüzden. Arkada da bir sayaç var. Galiba 59.59 olanla kazanıyor olabilir. Yani dediğim gibi hiç kazananı görmedim. Bu yüzden bir şey de diyemiyorum. Ama en azından hemen basmaya başladık. Gördüğünüz gibi kazanamadınız diyor. Ama şöyle bir şans da veriyor. Twitter'da iki etiketle, birisi Bitcoin Button, diğeri de Binance hesabını etiketleyerek 10 dolar kazanma şansı yakalıyorsunuz. Eğer Binance hesabınıza giriş yaptıysanız burada gizemli kutunuz geliyor. Buradan Claim NFT diyerek alıyorsunuz ve tamamlandı diyor. Artık hesabınıza gelmiş oldu gizemli kutunuz. Hemen Binance'a da girdikten sonra Buradan NFT'ye geliyoruz. Kabul ediyoruz. Giriş yaptıktan sonra tekrar buraya basarsanız sizi direkt yönlendiriyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir tane Bitcoin Button Mystery Box var. Bunu da içine girerek bakıyoruz. Buradan kutumuzu alıp açabiliyoruz. Sizin için açıyorum ben de. Yani kutuda çünkü burada söylüyor ki ileride bunu ticaret amaçlı kullanamayacaksınız. Yani bu birazcık size telafi gibi, alın mutlu olun <laughs> dermiş gibi bir şey veriyorlar. Belki bu ileride çok önemli çıkan bir şeye değerlendirebiliriz. Belki ticarete açarlar, bir şey yaparlar. En azından elimizde bulunsun. 5 dakikalık iş. Kutumuzu açtık ve gelen bronz geldi. En kötüsü. Buna yapacağımız bir şey yok. Elimizde en azından bundan bulunduracağız. Belki ileride bir şeye katılım hakkı kazanırız. Bir şey yaparız. Bunu size göstermek istedim. Belki siz de siz kazandınız yazar ve Bitcoin veriyorlar. Ya da tweet paylaşarak 10.000 dolar kazanırsınız. Siz de hemen paylaşmak istedim, siz de yapın diye. En azından kendi içimizden kazanan olursa daha çok seviniriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bol kazançlar. Bay bay.